Hepinize selamlar. İçerik değişikliğine gittim ve artık bilgisayar oyunları, LoL'dür, Minecraft'tır vesaire vesaire üzerine devam edeceğim. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Neeko var. Çok iyi lan. Bayağıdır Neeko falan gelmiyordu. İyi iyi. İyi işaret bunlar.
Kılıcım kötü bir yol.
Tamam. Güzel dövdük. Lane'e bir de sokmazsak güzel.
Onurumla öldüreceğim.
Çocuk bize vuruyor utanmadan. Menzil avantajını kullanacak yine. Ben potu ikinci level'da basacağım. Daha fazla can alacağız inşallah.
Bu yoldan
Ama iki level olabilirsek Neeko bizi çok sıkıştırıyor bro.
gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez.
Ah be. Bunu adama doğru kayacaktım ben. O da mı tutuşturalmış? Şimdi bir
İnsanlar kılıcıma saplanıp durur.
tamam kanka. Şu ve kestik, öldü sanırım. Öl. Ye onu.
Havalı hızlı
LOL. Bayağı iyi. Bayağı iyi. Sonunda Yasuo oynuyoruz ve win alacağız. Oo. Değme keyfime.
Bu hikaye daha yeni.
Geliyorum bro. Neye lazım? Oyna kanka. Çocuk zaten korktu, yetiştim. Yakaladım, botum var. Tamam kanka. Ona da siktir. Beni şey yaptı ya. O hain skill attı.
Yakala onu. İyi tamam, şunu yakala o zaman kanka.
Ölmek kolay.
Nereye gitti lavuk? Göremiyorum ki kanka.
Daha çare yok.
Oradan da Neeko'ya sekecektim de.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Onun da iyi bir... Yalnız kuleye takılmasaydım güzel olacaktı ya. Shutdown gitti. Çocuk her şeyi attı bu arada. Öldü şu anda.
Azakanaları çok umursalı zannederdim.
Oğlum script miyim lan, adamı nasıl bildim amına? Ben de şaşırdım da hiç minyon kesemedik. Bu oyuna paso kill aldık. Biraz lane'de kalalım ya. Minyonda geriyiz. Adama göre geriyiz minyonda.
Seni buradan hemen göndereceğim.
Adam bizim ağzımıza koydu yalnız.
Kılıcım her geçen gün daha da büyüyor. Yıkıma giden yol sandığından daha kısa.
Ya bu Yasuo Türk mü ya? Adamla şu anda itemlerle aynıyız ya. Ne almak istiyorum? Tamam. Burayı da pushlayayım. Bot da bitti. Mahvolmuş da bitti. FF atın bence.
Omni'ye gerek yok ya. Bu çocuk tank kasmıyor çünkü. Nasıl low? Jax nasıl oldu bu low?
Rüzgarı takip et ama arkanı kolla.
Tamam. Ulti bastırmadan kestik. Yasuo Türk mü low? Kanka senin derdin ne? Yemedin mi onu? Ayıp ettin ama. Geldi bak. Nico geldi.
Gideceğin yerin
Yapacak bir şey yok takım.
kapıları aç, arama.
Ay ananı ya. Flash'la kaçacaktım da kaçamadım.
Bir yavrunun tek görevi
Hii! Bu sefer fake yedik low. Elim W'da.
sevdiklerinle vedalaş. Yolculuğa çıkıyorsun.
Kamera geliyor low.
Kendini kaybedenin çok olur.
Tut kanka. Q'yu sallasana Nati.
Geçmiş geçmişte kalsın.
Ah be Diana. Ah be Diana. Ah be gülüm.
Benim için.
Aynı bu arada bok gibi fight attık da Allah'tan takım iyi oynadı orada. Yoksa yine bir geliyordu. Büyük konuştuktan sonra ölme.
Adalet dediğin havalı bir sözcük sadece.
Kanka istediğin kadar oyna ki sen.
Gideceğin yerin olmaması kaybolduğun anlamına gelmez. Bir yaprağın tek görevi dökülmek midir? Yıkıma giden yol ardından
What was that?
Yatın lan aşağı. Tamam. Oh oh oy. Birinin borusu sağlam ötmüş gibi.